Şirketiniz için çalışan iyi avukatlar olduğunu biliyorum.
Evet var. Ama bu konu... Bu konu nasıl desem biraz şirketin dışında kalmalı.
Anlıyorum.
Sormak istediğim, yürüttüğümüz projeyi durdurmak için dava açılması mümkün müdür?
Mümkün tabii. Ama önüne geçmek de mümkün. E sizin de istediğiniz bu herhalde.
Hayır, tam tersi.
Nasıl yani? Siz başında olduğunuz bir işe dava mı açmak istiyorsunuz?
Evet. Yani bizzat ben açmayacağım davayı fakat açmak isteyen insanlara yardım etmek istiyorum.
Peki ya bu ortaya çıkarsa?
Çıkmaması için elimden gelen her şeyi yapacağım. Çıkarsa da inceldiği yerden kopar.
Anlıyorum.
Şimdi siz bana yardım edebilecek misiniz Taner Bey?
Zor bir iş. Ama elimden geleni yapacağım.
Size ne lazımsa temin edebilirim. Projeyle ilgili çizimler, çalışma planları.
İdari belgeler de gerekli. Mahalledeki arazilerde yapılmış anlaşmalar var mı? Kimler neler almayı planlıyor?
Onların hepsi diğer ortağımızda ama ne gerekiyorsa bulup çıkaracağım.